En önemli bizim anlaşmazlık konularımızdan bir tanesi hep insan kaynağı meselesi. Ben daha bakan oldum. İlk gün hazine müsteşarını atacağız. Bana öyle isimler önerdi ve öyle isimlerde ısrarcı oldu ki mümkün değil. Ben en sonunda gittim, dedim ki bakın dedim, bu isimlerden birisini siz müsteşar olarak istiyorsanız o zaman bu müsteşarlarla çalışacak dedim. Bir de bakan bulacaksınız o zaman. Ben eğer bakan olarak devam edeceksem dedim, ben bu arkadaşla çalışmak istiyorum. Hükümet daha yeni kurulmuş. 3-4 ay sonra bir bakanın hani ayrılması ayrılması tabii, yani ne düşündüler ne yaptılar bilmiyorum ama sonuçta istediğim oldu ve ondan sonra ayrıldığım güne kadar inanmadığım hiç kimseyi göreve getirmedim. Düzgün insanlar öneri olarak bana geliyordu fakat ne kadar yanlış isim varsa başbakana geliyordu. Çünkü biliyorlar ki Ali Babacan bunu yapmaz, asla yapmaz. Başbakan talimat verirse belki. Başbakandan gelen isimlerin önemli bir kısmı hep problemli isimler çıkıyordu. Ya beceri noksanı var, ehliyet, liyakat noktası var ya da ahlaki zafiyeti var. Şunun tanıdığıymış da onun referansıymış da onun işte şu kadar hatırı varmış da falan, asla asla yani. Dürüst olacak ve işin ehli olacak. İyi sonuçlar aldıysak, Türkiye iyi başarılar elde ettiyse bunun temelinde düzgün insanlarla çalışmamız var, bu kadar.